Jenerik aramalarla odaklı aramaları birazcık konuşalım. Bu ne demek derseniz eğer, kullanmış olduğunuz aslında arama alanındaki reklamlarla alakalı biraz ipuçları vereceğim size. Arama kelimenizi, yani reklam verdiğiniz kelimeyi ne kadar spesifik hale getirirseniz eğer kazanacağınız para o kadar artabiliyor. Ne demek istiyorum burada? Örneğin e, diyelim ki burada e, R O I rakam olarak örneğin e, on yüz lira harcadım. Karşında bakın altı yüz otuz lira para kazanabilirsiniz. Bu biraz cep telefonu kategorisindeki gerçek rakamlardan verilmiş örneklerdir. Eğer ki biraz daha spesifik bir arama yap-, yapana reklam gösterirseniz, gösterirseniz eğer, yani cep telefonu değil de cep telefonu fiyatları gibi, bu durumda yüz lira karşılık olarak sekiz yüz yirmi lira para kazanabilirsiniz. Samsung cep telefonu artık marka belli ise eğer yüz lira karşılık olarak bin lira kazanabilirsiniz. Eğer kullanıcı Samsung Galaxy J yedi S M J yedi yüz F adlı ürünü arıyorsa eğer, bu durumda yüz lira harcayıp bin altı yüz lira kazanabilirsiniz. Bu ne demek? Burada daha spesifik bir aramanız varsa eğer, yani ne kadar spesifikleşiyorsanız eğer sattığınız ürün gamını, ona odaklanın derim. Çünkü eğer ki projeksiyon aksesuarları yerine, yani az önceki örneğimizi hatırlayalım. Projeksiyon aksesuarları yerine, projeksiyon yedek parça yerine, projeksiyon e, siz ampulü satıyorsanız eğer o kelimeye direkt reklam vermek size daha yüksek bir kazanım elde edecektir. Sektörünüzle alakalı, sattığınız ürünle alakalı bu bizim long tail dediğimiz odaklı aramaları e, bulmaya gayret edin.